Arkadaşlar soğuk kış şartlarında iseniz ve don olayı riski varsa bu videoyu sonuna kadar dikkatli bir şekilde izleyin. Aracınız ne olursa olsun Honda Civic ya da başka bir araba, katlanır aynanız varsa dediğim gibi bu videoyu sonuna kadar dikkatli bir şekilde dinleyin. Herkese selamlar, sevgiler. Adana'da güzel bir güneşli gün var. Bugün cumartesi. Sizlere arkadaşlar soğuk kış günlerinde araçların aynalarının donduğunu söyledi arkadaşlarımız. Sizler de bu bölgelerde yaşıyorsanız bakın arkadaşlar, normalde aracımızda şu şekilde aracı kilitlediğimizde aynalar katlanıyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar soğuk havada bunların donduğu söylendiği için bunların sabit kalması, bu şekilde sabit kalmasının sağlanması konusunda aracın ayarlarında bir ayar var. Bu ayarın belki bilmeyen arkadaşlarımız olduğu için bunu içerik olarak çekmek istedim. Daha önce de çekmiştim ama son günlerde bir arkadaşımız tekrardan bana bunu sorduğunda o videoyu atmıştım, eski videoyu. Şimdi yeni bir video hazırladım. Bu aynanın sabit kalması için ne yapmamız gerekiyor? Bunu göreceğiz. Normal şartlarda ayarlarda aracımız bu şekilde katlanır durumdadır. Ama siz hemen şu an kontağı takalım. Kontağı taktık. Şu an aracımızın multimedyasından araç ayarlarına gireceğiz. Evet, aracımızın kendine gelmesini bekliyoruz. Evet, buraya tamam deyip geçiyoruz burayı. Sonra arkadaşlar buradan menüye gireceğiz. Buradan hemen geri diyoruz. Menü geldiğinde evet. Arkadaşlar burada kapatalım. Burada ayarlar diyoruz. Ayarlar dedikten sonra araç ayarları var arkadaşlar. Araç ayarlarına buradan giriyoruz. Hemen karşımıza kapı pencere ayarı çıkıyor. Kapı pencere ayarına bastığımız zaman burada otomatik katlanan ayna, kapı aynası diyor. Buraya tıkladığımız zaman sadece elle. Evet, sadece elle diyoruz. Ve arkadaşlar otomatik katlanan kapı aynası sadece el olarak ayarlansın mı? Evet diyoruz. Evet dedikten sonra evet diyelim. Evet. Şu an bitti arkadaşlar. Artık aracımız katlanır bir şekilde işlem yapmayacak. Hemen oradan kontağı çıkarıyorum. Ve arkadaşlar bakın şu an kapıyı kilitliyorum. İçerideyim. Kapanmıyor. Evet. Şu an tekrardan açıyorum. Açılmıyor. Sabit bir şekilde kaldı. Aracımız bundan sonra aynaları sabit olarak kalacak. Tabii ki dediğim gibi soğuk kış şartlarında aracının donma riski olan bölgelere giden arkadaşlarımız olabilir. Umarım bu bilgiyi bilmeyen arkadaşlarımız varsa öğrenmiş oldu. Hemen ben tabii bizim Adana'da böyle bir şartımız olmadığı için bazen soğuk bölgeler, işte Pozantı var bizim yayla. Belki oraya gittiğimizde işimize yarayabilir. Ama dediğim gibi küçük ufak bir ayarla bunu yapabilirsiniz. Kimsenin aynasının kırılmasını istemeyiz. Çünkü o arkadaşımız bana mail atan bir arkadaşımız vardı. Onun aynasında problem olmuş. Hani soğuk donduktan sonra belki zorladı ya da araba yeni almış arkadaşımız da. Daha öncesinde de olmuş olabilir, bilmiyorum ama onun aynalarında problem olduğu için bunu herkesin bilmesi tabii ki çok güzel olacak. Hemen buradan ayarlara girip ayarlardan araç ayarları diyoruz. Ve arkadaşlar buradan kapı pencere ayarı diyoruz. Otomatik katlanan kapı aynası diyoruz ve burada anahtarsız otomatik katlama diyor. Evet, buraya basıyoruz. Evet dedikten sonra artık bizim aynalarımız otomatik kapıları kilitlediğimizde hemen deneyelim. Bakın şu an geldik. Bastık ve aynalar kilitleniyor. Evet arkadaşlar, bu kadar basit. Küçük bir hareketle bunu yapmış oluyoruz. Arkadaşlar dediğim gibi kanalımızın en büyük sloganlarından bir tanesi şu. Bir kişiye dahi faydamız olursa ne mutlu bize. Arkadaşlar hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarımı izlemeyi ve beğenmeyi ihmal etmeyin. Yepyeni daha güzel videolarda görüşmek üzere.